Kuş öbür odada konuşuyor kendi kendine. Şimdi bakalım biz de konuşmaya çalışalım. Gel pis pis pis. Gel kuş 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 kuş. Gel pis pis. Aşkım. Cici kuş. Kedi gibi miyavlıyor. Baba diyor. Aşkım diyor. Cici kuş diyor. Kuş kuş aşkım. Gel pis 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 diyor. Kedi çağırıyor. Cici bici kuş kuş diyor. Gel kuş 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 diyor. Köpek çağırıyor. Aşkım. Dur bakalım ben sesleneyim bakalım dur. Baba! Benim sesim şimdi. O yüzden sustu. Şefik diye çıktı. Şefik! Kedi gibi miyavlıyor şimdi ya. Baba diyor. Deli bu ya. Bici bici kuş. Devam, devam. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Aşkım cici kuş. Tek başına kalınca öyle cümleler kuruyor ki inanamazsınız ya. O kadar. En güzeli de ben eve girdiğim zaman Şefik diye seslenmesi. Bak şimdi ben ben sesi. Şefik! Dinliyor şimdi. Gel pis pis diyor. Kanaryalar taklit ediyor şimdi.
Bici bici kuş. Cici kuş. Baba. Şimdi başlar. Konuşmuyor şimdi. <laughs> Muhakkak şimdi şey yapıyordur. Tüylerini müylerini oynuyordur. Bak Şefik. <laughs> Ne var lan? Sarı kafa. Bunları benim dikkatimi çekmek için yapıyor. Bak cici kuş. Gel kuç kuç kuç. Aşkım. Hepsi bak. Aşkım cici kuş. Aşkım. Aşkım. Pis, pis, pis. Bu ke kedi yüzünden <laughs> bir kediler kapacak bunu. Gel pis, pis, gel pis, pis. Köpek görüyor köpek gel kuç kuç diyor. Kuç kuç diyor. Değil ya. Aşkım. Şu kadarcık bir sarı kuş ya. Vallahi yani ne bileyim. Yani kuş beyni diyoruz ya. Yok ya vallahi inanamazsın. Tam olmadık yerde bazen öyle bir cümle kuruyor, diyor ki baba, sanki bir şey olmuyor lan, ne var, niye bağırıyorsun baba diye yani. Yani evimizin neşe kaynağı ya vallahi.